Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini çekeceğiz. Yani full hep vlog rutin oldu olsun ama.
Ve
Ve üçümüz aynı giyindik arkadaşlar şöyle.
tişört böyle yolda çekeriz.
Ve şu an gidiyoruz ablamın yanına ve yolda görüşürüz. Arkadaşlar şu an hala gidiyoruz. Yanlış yerde indik herhalde birazcık. otuz iki dakikadır otobüsteyiz resmen.
Çok trafik var ya.
Evet.
Adana'da ilk defa bu kadar gördüm.
Şu an te evi bulacağız şu an. Hatırlıyor musun evi?
Ben bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de evi biliyorum ama nerede bilmiyorum.
İş yerimi iyileşti gerçekten ya.
Hayır kız, bayağı yürüyeceğiz. Serpil'le hatırlıyor musunuz buraları Tuğçe? Ve böyle yürüyoruz arkadaşlar.
Ay ne güzel esiyor.
Evet arkadaşlar, böyle yürüyoruz şu an. Çok güneş geliyor. Şöyle. Şimdi ben sizi çekeyim bir de bize. Ve aynı giyindiğimiz için bakıyor gibiler. Arkadaşlar Tuğçe'nin hala dikişi çıkmadı, göster. Şöyle. <laughs> Ve arkadaşlar biraz herhalde on beş dakika falan yürüyeceğiz.
Bayağı yürüyeceğiz.
Yollarda şu karşıdan karşıya falan geçeyim, açarım.
Böyle seni ister miyiz?
Seni çekiyorum bak şu an.
Bizim Ha?
İkinize.
Biz böyle akşam.
Evet arkadaşlar, şuradaki bina. Ay ayağım burkuldu.
Ya burada.
Şuradaki bina.
Ya da gel tarafa gel.
Bu ayakkabı neden burkuluyor?
Hayır. Başlıyorum. Yürüyor mu yerinde?
Ve üçümüz aynı giyindik.
Hayır.
Taşı mı çıktı?
Tahtamı
Oha Tuğçe nasıl çıkardı? Benimkiler duruyor mu?
tutuyorlar ki hemen. Hiç anlıyorum.
Arkadaşlar buralarda az önceki bir bina bir uzun bir daha uzun.
Öyle bir şey yok bak.
Bizimkine çok şükür son kattayız.
Geçiyor buralarda.
Beşinci kat. Bunlar çok fazla. Şöyle. Hiç konuşmuyorsunuz. Ben çekiyorum size. Çünkü yürüyoruz, yorulduk.
Zaten trafik ayrı bir şey.
Bak şu bina. Siteye nereden giriliyor? Döneceğiz herhalde.
Evet.
Bir de dönmek var. Yürü yürü bitmiyor. Biz bu A yüz bir atlayalım ki Serpil'e geldiğimizde buraya girmişti. Böyle arkadaşlar, yaklaşınca açarım size.
Araba güzel.
Tamam. Var mı? Yok bence. Sence asansöre binelim mi?
Yok, ben gerek yok bence.
Birinci kat, bir kat çıkacağız.
Resim çekecekseniz var.
Yok. Gerek yok.
Yok.
Abi biz resim çekinmeden çıktık hep. Gel gel şurası bir kat çıkacağız. Biz yine resim çekinmedik.
Aa.
Size bir resim çekiliriz ya aynı gün.
Geriler vardı acaba gitti mi?
Gitmiş de güvenliğe atmışlar.
Geriler. Tamam.
Burası buraya mı?
Evet arkadaşlar, içeride görüşürüz.
Keşke benim Serpil de gösterebilirsin.
Evet arkadaşlar, şu an geldik.
Hayır. Yok kız, dişlerim böyle.
Şu an ya bir videodayım ben.
Tabaklar nerede? Sen hiç göstermiyor.
<laughs> Duydu artık.
Kendini gösteriyor.
Böyle arkadaşlar geldik, oturuyoruz.
En tabakta verir mi?
Buket yanımda dırdır sakız çiğniyor. <laughs> Boşuna makyaj yaptık, resim çekilemedik dışarıda değil mi?
Üç tane mi var orada? Dört tane mi?
Yorulduk arkadaşlar.
Tamam, eksik mi tabak?
Evet.
Tuğçe'yi çekemiyorum. Serpil var, gözükmüyor.
Ben nasıl, ben nasıl vereceğim anne? Şundan alsana, tutsana şunu.
Vallahi bizimkini bu kez Serpil yapmıştı, zor.
Dur bir turşu bakacağım. Turşu yersin sen mi?
Evet arkadaşlar, şu an arka kamerayı önüme iyisi Tuğçe'yi çekeyim.
Şey önemlisi yapayım. Geri bakacağım.
Çekmek bu yüzden zor. Gözükmek istemiyorlar. Her an bunu çekiyor.
Ben oturuyorum, siz hazırlayın çünkü Serpil gözükmek istemiyor. Buket sen de buraya gel. Şöyle göstereyim ikisini.
Ben ben atarım onları istiyorsan.
Ben sen kalk video çekeyim.
Böyleler. Buket. <laughs> Gel.
Biraz
Videodayım ama bak ha. Okey, oynayacak mıyız?
Ne? Geç geldiniz, sizi öldürürüm, oynayacağız.
Ancak çıkar.
Biz kola
Arkadaşlar ablam bize yemek yapmış böyle, şu an yemeğe oturuyoruz. Böyle. Kola atıyor Tuğçe'de.
ancak otur sen.
Işık biraz kötü ama o yüzden kusura bakmayın.
Ay, elim dondu, buz gibiymiş.
Ben buraya soğanlarımı,
Ne?
Durun bir tane.
Pilava değil.
sarımsaklarımı kattım arkadaşlar. Bu şekilde ön kamerayı alın.
Pilavın Gel. Bana mı gidiyor?
Bana.
Aa burada.
Ah.
Aa bak.
Gel gel gel. <laughs> Yanlış.
Korktu.
Yanlışlıkla dedim. Gel bir gireyim. İnşallah bize söylemezler. Bir kötü yere attı.
Aa geldik. Aa. Anne. Ama. Sen normal resminde çekilmiş kız.
Tamam. Ve şey veriverdik arkadaşlar. Yiyor. Şu gelmiyor.
Neredesin de
Sen bundan sonra ne diyeceğim biliyor musun?
Ne?
<laughs> Değil mi?
Ne?
Aşkım.
Aa gidiyor yemeğe.
Aşkomsun Buket. Ay Buket bak çok güzel durmuyor mu taşlar? Ve gidelim biz içeriye şu an.
Dur bekle, öteki de ver ya.
Serpil'in.
Pis.
Bana bakıyor gel bak.
Bir göstereyim.
İkisi aynı anda bana baktı.
Hiç korkuttun pis pis dedi.
Diyor o zaten korkakmış.
Gel.
Allah Allah.
Burçin ben geldim.
Gene de kalmasaydın.
Çok acayip değil mi Apile?
Sen var ya tam arkadalarmış ha attığımız yerlermiş.
Evet. Yediler mi? Evet.
Ben dedim
Evet.
Burçin kendini göster.
camı kapattınız.
Haksızlık yaptı. Bütün kemikleri kemirdi.
Camı kapattınız mı?
Ben hep bıraktım arkadaşlar.
Ben de bıraktım ya, şaka yapıyorum.
Camı kapattınız mı?
Buket bırakmadı. Şaka yapmıyorum. Hala Buket'e diyor ki kemikleri verdin hep, etleri
Bu keyifle
Şu aç şunu
yedin diyor.
uğraşıyorum.
dolabı.
Ay tavukları pardon, et diyorum.
O diğer tarafa. Bak en üstte bak.
Şimdi ben lavaboya gideceğim, elimi yıkayacağım. Dur şunu kapatayım. Okey. Gel. Elimi yıkayacağım şu an. Şuraya katayım sizlere. Bu sarı ışığı çok seviyorum lavaboda. Şimdi yıkayacağım. Ve yıkıyorum şu an. Suya tutacağım. Elimi de kuruladım. Şu an sesler geliyor içeriden. Cidden YouTube çekmek zor. Sesleri geliyor. Bazen kırpmak falan gerekiyor. Ve şu an Burçin'in yanına gidiyorum.
Ben zaten böyle içiyorum.
Buket, niye oturdun?
Merdiveni zaten şey yapıyor, yapıyor kendisi.
Buket'i çekin biraz.
Videodayız. Klap klap klap.
Klap klap klap. Ancak oturuyorsunuz.
Gö köpek mi atalım?
Evin içinde. <laughs> Arkadaşlar şimdilik hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şu an böyle oturduk. Birazdan köye oturacağız. Yüz bir oynayacağız.
Evet.
Böyle bunu yiyeceğiz Tuğçe ile birlikte şöyle. İçine.
Tadına bakacağım.
İlk tadına bak. Mozaik bir şeyler herhalde.
Evet.
Dur dur üstüne dökme.
Abo.
Dökme dökme.
Dökülüyor başında ne diyorsun da alınmıyor.
Nasıl?
Güzel.
Arkadaşlar şu an ben ne yiyeceğim, o yüzden kapatıyorum. Bir ya, elimde bunu tutuyorum, bir elimde telefonu.
Başka şey yiyemedim.
Ve görüşürüz.
Çok mu korktu? Korktu mu korkmadı mı? Biraz.
Arkadaşlar saat şu an iki, eve geçmedik, daha geçeceğiz ama. Buket bak bakayım. Tuğçe de yüzünü yıkıyor, ben de yıkayacağım arkadaşlar. Eve gider gitmez direkt böyle uyuyacağım ben. Buket sen?
Ne? Ben de bakalım üstünün neyse.
<laughs> Buket.
Ne? <laughs> Ne diyorsun peçete? Burada var. Ne
Neden bu iPhone eskisi gibi kaliteli çekmiyor?
Çünkü yenisini alın diye.
Evet, yani daha iyi çekiyor sanki.
Bekle biraz.
Ama olsun, bu da buna da para veriliyor, alınıyor yani.
İşte bilerek. Kaliteyi mi düşürüyorlar, ne yapıyor? on dört bile iyi değilmiş şu anda.
Baba gerçekte daha iyi şu an.
on dört bile öyleymiş, sekiz on beş alın diye.
<laughs> Sadece ben geçeyim.
Bakayım Dur.
Evet arkadaşlar saat iki, ben de diyorum ki Buket'i neyse on dakikada olsa evde sohbet ederiz gece.
Tamam.
yirmi dakikada olsa.
Ben de.
Çekmeye başladım kamera bugün bak.
Çünkü on dört Hiç içerideysin, burada değil ha.
on beş. Şu an sizi çekiyorum.
Ben aldım.
Bakar mısınız? Ya da benim kameramı mı silmem lazım?
Yenisini alman gerekiyor ondan. Yenisini aldım.
Oha böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar yanlışlıkla kamerayı kapattım elimle. Şu an eve doğru gidiyoruz. Sonra evde bitiririz diye düşünüyorum.
Ya da ben havalanıyorum.
Ayakkabımı giymeye üşendim böyle.
Biz kapıyı kapatalım bence. Bunu aç. Örtmüyor mu?
Ağır buket. Hadi birisi gelecekse.
Hayır, sahibi korkmasın.
Arkadaşlar buralar hep bina böyle. Şu an arabaya doğru gidiyoruz.
Bak şöyle.
Ve arkadaşlar arabada görüşürüz. Arkadaşlar şu an eve geldik. Arabada fazla çekemedim. Şöyle açıyoruz yatağımızı. Şuraya da gofret kattık, onu yiyeceğiz. Çünkü burayı açtığımız için buradaki kutuları oraya alıyoruz. Burada buket yatıyor arkadaşlar böyle. Tuğçe de çantayı boşaltıyor. O kadar şey aldık yanımıza ama hiç güzel resim çekinemedik arkadaşlar. Burada da bu ayna var.
Evde iyi çekiyor telefon şu an. Işıktan dolayı öyle çekiyormuş arkadaşlar. Böyle buradayım. Ve arkadaşlar Tuğçe gelsin. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an Buket'i bekledik bekledik gelmedi. Biz de muzumuzu yiyelim dedik. Gelmedi çünkü.
Kendisi mutfakta.
Evet. Oh be, pijama gibisi yok. Pijama giydim ve rahatladım şu an. Soğukmuş biraz, dişim dondu.
Hmm.
Sonra uyuyacağız arkadaşlar herhalde. Uyuruz ya, değil mi? Diziyi sonra izleriz bence saat. İzlersek bence dörtlü bulur beşi.
Hmm. Kopyalanmış mıyız?
Ya.
Yani ya. Hiç olmamış.
Muz cidden böyle daha güzel.
Nasıl?
Hem ki bize anam buradan yeşil getiriyor ya. Yene kadar güzel oluyor zaten. Millet diyecek mi bir insan muzu bu kadar yavaş yer mi diye. Hep bizden yavaş.
İki dakikada. İki dakikada yediyse Buket dört dakikada yer.
Hı hı. O değil mi? Burçin'e biz dışarılara çıkınca çok su içemiyoruz değil mi? Yani suyumuz var ya bizim mataramız. Ama onu bitiriyoruz. dört beş gündür niyeyse bitiremiyoruz ha benim.
Ya da onu yanına taşıman lazım.
Değil mi? Bitiremiyoruz.
Bütün açıyor. Arkadaşlar bu çok güzel BİM'den. Kakaolu, bu kakaolusu da güzel ama. Bakın. Canını çektiyse özür dilerim, kusura bakmayın. Biz yiyoruz demeyi de seviyoruz. <laughs> İzle, izlemeyi sevenler de var. Bir şey yerken. A S M R videosu gibi bir şey. Kesin bu videoya yine gıdıklama challenge gelsin yazacaksınız. O video biraz bayağı geç gelir diye düşünüyorum, bilmiyorum. Değil mi?
Biraz bin abone falan geçecek öyle.
Evet. Ve arkadaşlar bizim YouTube videomuzu ailenize, akrabalarınıza, kuzeninize, herkese paylaşın. <laughs> Videolarımızı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Ama da bu saçımı çeksek ne yapıyorum?
Ay çok güzel ya, harika. Vallahi ben bunu çok seviyorum sen.
Ben de bir tane daha yiyeceğim.
Kalori işte bunlar. Özellikle bak. Ya benim küçük saçım niye böyle kalmış? Yüzümüzü zaten orada yıkamıştık arkadaşlar.
Silmiştik de bak nasıl siliyor.
Hı hı.
Yiyeceğim biliyorsun çok taze. Ama sadesi daha güzel. Bu da güzel ama
Bak. Benim şöyle bir huyum var. Makyajı makyaj sille sildikten sonra illa yüzümü yıkarım.
benim öyle yok.
Var gibi. Pis gibi hissediyorum aynı.
Karnım nedense çok ağrı girdi, o yüzden yiyorum. Çok ağrıyor.
Ama bu harika bir şey. İnanılmaz. Yeter bu kadar. Çok bile yedik bu saat aslında. İnsanların çok gece kilo alır derseniz.
Bence de kapatalım mı? Kesi çekelim çünkü beş dakika oldu.
Hı hı. Ablamı çekeceğiz arkadaşlar. Gelmiyor.
Arkadaşlar buraya kaçmış Tuğçe. Böyle. Buket de burada.
Git hadi kalk da uyuyacağız abla.
Ben uyuyacağım şimdi. Yarım alıyorum, komple almıyorum.
<laughs>
<laughs> Öyle arkadaşlar. Ben yatacağım, çok yorgunum.
Ay.
Buketi bile beklemeyeceğim. Böyle.
Ben sen boydan mı alıyorsun?
Yani kısmen.
Alma.
Bu arkadaşlar çok işimize yarıyor.
Evet. Yarın hava yağmurlu mu ya? Öyle duydum sanki.
Bence uyuyalım.
Git yarın hava yağmurlu mu?
Her yerde bir bardak kalmış, biz yok. Arkadaşlar biz şu an odaya doğru gidiyoruz. Bir Tuğçe.
Dur dur Burçin. Bu halıları göster nasıl arkadaşlar?
Tuğçe beğenmiş arkadaşlar.
Ayağımı gösterme, ben değil annemle biz.
Güzelse yorumlara yazın.
Ortaklaşma.
Tamam bu şekilde.
Şu tuvaletini tanıtıyor şu an.
Yok, öyle gösteriyorum.
Gel gidelim. Şu ıslak mendili ağaç.
Bu arkadaşlar biz klozeti silmek için tutuyoruz bu alkolü ıslak mendili falan.
Aynayı, şuralar falan siliyoruz. Bazen bu tuvaleti yıkıyorum. Yani köpüklüyorum burayı fırçayla.
Komple fırçalıyor.
Arada yapıyorum ama.
Bu kapının da kulpu niye yok derseniz diğer videoda söylemiştim. Tuğçe lavaboda kaldı, çıkarmak zorunda kaldık.
Evet.
<laughs> Aynı ev videosu gibi oldu arkadaşlar bu.
Akşam Burçin. Ben kapanışı yapayım mı ben?
Yok. Yap.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine maalesef size vlog tarzı bir şey çektik ama ben vlog seviyorum bence.
Ben de seviyorum.
İzlemeyi seviyorum. Sevenler varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Güzel videolar arkadaşlar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Ama güzel içerikler yazın. Yani biz de sizler için çekelim. Çektiğimiz de oldu zaten, birkaç video oldu bence de. Muçu çektik genelde.
Evet.
<laughs> Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, tavan bu şekilde gözüküyor. Şu büyük yıldızlardan büyük almak çok istiyorum. Bulursam daha büyüğünü de çok isterdim. Böyle arkadaşlar. Tuğçe de yanımda şu an.
Aslında videonun kapanışını yaptık. Sizlere bunları çekmek istedik.
Kapanışı yaptı.
Sonra kaçacağız.
Evet. Ve bir yandan ben bu yatakta yatıyorum.
Göster göremezler.
Bu yıldızları görebiliyorum. Tuğçe göremiyor arkada yattığı için. Perdeyi aç.
Çok üzgünüm.
Bir yandan da şu ayı her gece görüyorum arkadaşlar.
Çok güzel bir şey ya böyle uyumak.
Evet, bu ikisini görmek çok güzel. Hem gökyüzünü görüyorum hem de bunları.
Beni lütfen kimse erken kaldırmasın ya.
Evet arkadaşlar, siz de böyle parlayan yıldızları seviyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Sevmiyorum. Ve almak isteyenler için biz top ne, ne oradan aldık değil mi?
Toy Shop'tan aldık.
Öbüründen değil.
Evet.
Belki başka yerlerde de satılıyordur, biz bilmiyoruz.
Şu an odakla, odaklıyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ve sonraki videolarda görüşmek dileğiyle ve görüşürüz.
Çok güzel.